Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün SURVİVOR 3. sezon. Ayşo Reis kırmızı takımını özenle seçti. Ve benim mavi takımıma meydan okuyor. Yepyeni bir parkur. Burada lavlardan geçip zıplayıp hoplayıp güce dayanan, dayanıklılık isteyen, ondan sonra zeka isteyen, kıvrak isteyen her türlü engelin parkurun olduğu bu uzunca yerden geçip birinci olmaya çalışacaklar. Bakalım kimin takımı daha fazla galibiyet alıp birinci olacak aşkım. Parkurumuz önceki parkurlara göre daha da uzun.
Acun Geblo çok güzel anlattın. Bugün ben çok iddialıyım. Niye diye soracak olursam benim takımım geçen yılın SURVİVOR birincisinden oluşuyor. Aha şu görmüş olduğum Venom var ya, geçen yılın birincisi.
Bu sene de mi birinci olacak diyorsun?
Aynen öyle. Öyle düşünüyorum.
Benim burada yeni transferlerim var. Aslan yeğenlerim, aslan kardeşlerim. Hepsi tek bir amaç uğruna burada. Sizlere bu parkura gömmek. Biz de arkadaşlar takım kaptanları olarak direktmen hayatta kalmaya geçiyorduk. Bağlantı kurulamadı diyor. Biz takım kaptanları olarak hızlıca yarışımıza geçerken sizler de bir like atın. Biz de bu sorunu çözelim. Gülüm hazırsak o zaman 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3 başla. Buyurun bayanlar önden arkadaşlar. Takım kaptanı olarak. Aa nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan şu? Öyle bir şey yok.
<laughs> Ama aşkım şu çok uzak.
Sana da avans veriyoruz, ayıp ediyorsun ha. Başlayacaksın reis. Dur ben şuraya.
Bak burası çok uzak.
Bak ben düştüm bile aşağıya.
Ha, ne oldu? Bak buraya atlanmıyor ki, çok uzak abiciğim.
Aşkım atlanıyor. Nasıl atlanmıyor? Bak ben atladım.
Aha, vallahi atladım. Yemin olsun ben de atladım.
Hop ben geçtim.
Atladım. Çok güzel.
Lavların üstünden atlayan bir Geblo TV.
Ben de
En şöyle arasına fark attı da yanıyor.
Ay, lava girdim.
Yanıyor.
Ben de yandım.
Yanınca en baştan mı başlıyoruz?
Aynen öyle yapıyoruz. Ama buraya geçtik sayalım. Direkt lavdan başlayalım. Ne dersin?
Hayır öyle bir şey yok reis, başla.
Niye öyle bir şey yok?
Arkadaşlar harbiden zorlu bir parkurmuş, yapan kardeşimi tebrik ediyorum.
Ay gene yanıyor.
Lavları biraz daha dikkatli geçmemiz lazım. Ben geçtim. Hop oradan buraya.
Ay
Oğlum çok zor lan. Kolay değil ha gerçekten arkadaşlar.
sen nasıl geçebiliyorsun ya? Lavlardan ben de geçiyorum. Sonucudayım. İşte bu be.
İşte buysa hadi gel bakalım. Ben bitirdim bile reis, sen ne anlatıyorsun? Lavlardan sonra burada güzel bir serinlik arkadaşlar. Burada sürünüyoruz, üstümüz başımız toz toprak.
Abicim sen nasıl bu kadar öne geçebildin?
İşte en sevmediğim yerlere geldik. Ben şu blokların üstünden zıplama olayını bir türlü beceremiyorum arkadaşlar.
Sen bu labirenti nasıl geçtin?
Çok basit aşkım.
Aa, yine düştüm, ne oluyor?
Aha gene düştüm.
Hadi Geblo. Oradan şuraya zıpla ve süpersin oğlum. Abla hile yaptı diyor.
İşte bu.
Ayşe sen hile mi yaptın?
İşte bu. Burayı nasıl geçeceğim ben?
Bak hile yaptın reis.
Yok yok.
Ayıp ediyorsun ha.
Hile yok.
Gerçekten ayıp ediyorsun.
Aşkım hile mile hurda hiçbir şey benlik değil. Bak buradayım.
Şimdi arkadaşlar yapbozu hızlı bir şekilde yapmam lazım. Ulan
Sarmaşıklardayım. Yetiştim sana.
aşkım yetişsen ne olacak ki? Sen bu yapbozları yarım saatte yaparsın.
Yapbozu kolay yaparım.
Ulan doğru şeyi bozuyorum ya. Hadi. Bitti benim işim reis. Buradan da zıplıyorum.
Gel.
Vagonu alıp kayıyorum. Aslında buna gerek yokmuştu arkadaşlar. Sonuçta kurallarına göre oynayalım oyunu. Şuradan bu sefer ok ve yay yok. Mızrak var. Zık 2'de 2. Hop 3'te 3.
Hayır ya.
4'te 4.
Aşkım lan bekle lan.
Aşkım nereye bekle? Nereye bekle? Ben bitirdim bile. Ben de sen hiç parkuru bozma reis.
Ben burayı da yaptım. Geliyorum aşkım.
Aşkım sen geliyorsun da elimdeki son mızrağı şu anda fırlattığım zaman oyun biter.
Dur dur dur. Ben de mızrak fırlatacağım. Nereden aldın mızrağı?
Şu beyazdan geç. Aynen. Duramayacak arkadaşlar.
Zım. Nereye vuramıyorum?
Helal.
Sen biliyorsun herhalde beni aşkım.
Aşkım bir tane daha al şuradan.
Dur ver bende. Zınk. Oy. Heh, güzelmiş lan bu. İlk defa buraya geldim. Aşkım benim bana ne oluyor? Canım niye gidiyor lan benim?
Aşkım niye canın gidiyor?
Lan. Mızrakla. Aşkım ayıp ettin.
Aşkım bitirdim.
Ben kazandım.
Vallahi bitirdim diye zaten yaptım. Ne sen kazandın arkadaşlar. İlk turun galibi ben oluyorum. Şimdi kendi takım oyuncularımız çıkacak piyasaya hızlıca. Sen ne yapıyorsun burada? Kaybol.
Şimdi aşkım ben oyuncumu seçeceğim ama ben bir şey itiraf etmek istiyorum.
Buyur.
Hiçbir engeli geçmedim. Sadece o yapboz var ya, onu yaptım. Gerisini full koştum yürüdüm dışarıdan.
Yapbozu bile eksik yapmışsın. Bir iki tanesi eksikti. Ben düzenlerken baktım. Neyse gülüm, seç oyuncunu.
Oyuncumu seçiyorum. GVK Samet.
Jager Hawk. Alırsın Samet oğlum. Tokatlarsın hatta. 3'e kadar sayıyorum. 3 olmadan çıkarsanız yanarsınız. 1, 2, 3. Aferin oğlum. Hızlı. Aa düştü aşağı. Sen de mi düştün? Zırtapoz seni. Güzel oyna. Güzel oyna. Sakin.
Sakin. Sakin.
Aferin sana.
Aferin.
Ama düşmeyin lava. Düşmeyin. En baştan mı başlayacaksınız şimdi? Aa çıkabiliyorlarmış lavdan. Helalsin oğlum. Aferin sana.
Başka
Samet öldü. Samet öldü. Geç Jager geç. <laughs> Kazandık arkadaşlar herhalde.
Ulan Samet.
Yani şuradaki yapbozları hızlı bir şekilde yaparsa kaybetme ihtimalimiz yok. Yine mi düştü o?
Ya şey demiyorum. Samet koş artık, yana yana geliyor.
Samet yine düştü. Başa geçmen lazım. Tamam arkadaşlar kaybetti. Başa geçmediği için.
Hayır baştan geldi. Baştan geldi zaten.
Hayır reis. Ben gördüm aşağı düşmesine rağmen devam etti orada.
Samet en baştan başlar mısın? Samet en baştan yapmaya. Yapa yapa en başa.
Jaguar Hawk.
Abi
Rahat rahat yap. Hatta istiyorsan git mutfağa bir su iç, bir yemek ye, bir şeyler ye.
Senin tarafın o taraf mı Samet?
Bunu da düzenle abisi hızlıca. Aa, rahat, relaxsın ya. Rakip o kadar amatör, o kadar ezik ki şu anda. <laughs>
Seçtin güçlü takımı. Aferin sana. Aferin. Bu taraf senin oğlum. Burada yarışacaksın. Kırmızı bu taraf.
Tamam Can Yarabcım, devam et kardeşim. Samet sen hiç parkuru bozma hatta ya. Kaybettim bile.
Harbiden değmez. Yapbozu bile bozmaya değmez. Çok gerideyiz. Çocuğa bak. Tek atıyor.
Ataların da dedelerin de mi okçuydu? Hay maşallah be.
Harbiden ne güzel atıyor lan, bir ileri bir geri.
Zınk diye çocuk bitirdi. Kankiler durum 2-0 oluyor. Hızlıca parkuru düzenliyoruz ve yeni oyunculara geçiyoruz. Gülüm seç oyuncunu.
Yok öyle ya ama az önce ben seçtim, şimdi sen seçiyorsun.
Yağız'cığım, aslan yeğenim. Bak şimdi bir adam öne çık. Önce kendine sonra takımına bu galibiyeti kazandırmak için. Buradaki herkesten daha iyi. Oğlum niye vuruyorsun çocuğa? Herkesten daha iyi bir parkurcusun sen. Kurabi görse seni kıskanırdı. Çık bir adım öne aslanım. Ayşo seç sen de oyuncunu.
Ben de Hastro'yu seçiyorum. Hastro, özellikle sana yapbozda güveniyorum. Beni geçen bölümde tilt etmiştin. Umarım bu sefer tekte geçersin diye düşünüyorum. Senden birincilik bekliyorum. Hazır benim yarışmacım.
O zaman 3 deyince çıkıyorsunuz. Bakın 3 demeden çıkarsanız mızrağı yersiniz. 1, 2, 3. Çık, aferin Yağız'dan. Erken çıktın, bir adım geri geldin ha, gördüm seni. Yağız 1-0 önde gibi şu anda. Ama düşme ya. Oğlum çık çık. Öldü çocuk. Astro da düştü.
Başa dönsün.
Yağız başa baş başa baş, tamam. Moral bozmaya gerek yok. Sakin oyna oğlum. Bak yine düştü.
Astro geçeceksin inşallah bugün orayı.
Hadi Yağız'cığım. Ama Yağız'cığım ne yapıyorsun canım benim?
Hızlı koşmaya al, öyle zıpla.
Panik yapma. Sakin. O da geçemiyor zaten.
Evet. Yine aynısı. Hızlı koşma. Ucuna kadar git, zıpla.
Hayır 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 hayır.
Zıpla zıpla zıpla.
Aşağı geriye geriye, gözümden kaçmaz.
<laughs> Tamam, tamam.
Aferin sana oğlum, işte bu bak. Burayı yavaş geç. Yavaş geç. Yavaş yavaş. Ya. Niye panik yapıyorsun canım benim?
Başa dönüyoruz. İşte bu. Geçtin. Düşme oğlum düşme. En baştan başlamak var. Çok iyisin be.
Aa düştü.
Lan çık lavın içinden, yanmazsın yanmazsın. <laughs> Bence aşkım düştükleri yerden başlasınlar. Mesela lavda düşüyorsalar lavdan başlasınlar. Daha mantıklı.
<laughs> Oğlum yine düştü ya.
Çok iyi. Benim oyuncum geçti. İşte bu be. Yürü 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 Hastro. Bu saatten sonra seni kimse tutamaz.
Aa çocuk cumburlop diye lavın içerisine atlıyor ya.
İşte bu ya. Bu yapbozu yapabildin Hastro. Son.
Yağız tamam yeter oğlum, sen daha gitme, yapamıyorsun işte.
O kadar konuşma yaptın. Yoktur abi. Yok şöyle yok böyle.
Boşa yapmışız demek ki. Tamam ya, kardeşimize ben de yardımcı olayım arkadaşlar hızlıca. Durum 2-1 aşkım.
Aynen öyle. Helal lan Hastro.
Yapacak bir şey yok. Yanlış oyuncular, yanlış seçimler. Ama hala galibiyete uzak değiliz. Yakın olan taraf biziz. Moral bozmaya gerek yok takım. Dördüncü tura geçiyoruz.
Şimdi durumu 2-2 nasıl yapıyorum iyi seyret.
1, 2, 3 ve yarışımız başladı. Hadi bakalım, biraz geç çıktılar, birbirlerine avans verdiler ama GVKLS yine panik yapıyor. Roger Mort çok sakin bir şekilde lavlı parkurda geçiyor. Evet. Böyle bir hile mile yapsak mı ya?
Piresiz geçiyor çocuk be. Helal olsun var ya, hiç düşmedi.
Allah cezanı. Aferin dediğimiz bir dakika yaşamıyor ya.
Başa dön, başa dön Ales.
Roger Mort suda serinleyerek gidiyordu. Abisi bak canım benim. Sakin.
<laughs>
Arkandan kimse kovalamıyor seni. Sakin. Heh, devam et, tamam, kimse görmedi zaten. Atla oradan da.
Ben görüyorum ya aşkım, buradayım.
Tamam, çocuk kötü bir şey yapmadı ki. Zıpla. O da yapbozu bile yapamıyor. Ne yapıyor? Labirentten geçmeye mi çalışıyor Roger Mort? Ağzını kırdım.
Hayır, hile yapma, mızrak atma oyuncuma.
Ya ne olacak, sevdiğimizden atıyoruz. Aa, yapamıyor yapamıyor. Yapboz parçalarının hiçbirini yapamıyor kardeşim. Gel çabuk gel.
Nasıl yapamıyor? Sen buradan bozuyorsun bir taraftan, ben görmüyorum.
Çabuk. <laughs>
Lan çık, ben de bozarım. Hepsini bozarım bak, beni delirtme. Yap, yardım edeceğim sana. Birkaç taneyi bozdu.
Lan GVK Ales. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Beni delirtme bak.
Yetiştin oğlum, yetiştin. Vallahi yetiştin. Koş. İşte bu abisi, koş. Bas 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 bas. Bravo bravo bravo.
Devam et Ali, devam et. Devam et, bozulanları ben düzelteceğim. Git. Git Ali, git. Git Ali, git git git, tamam.
Koş koş GVK Ales. Tamam bitti bitti, koş. Allah cezanı versin, benim yaptığımı diye. Buradaki meşaleyi de almış.
Lan nasıl tamam? Tamam değil. Ales geri dön. Geri dön, tamam değil. Ales geri dön.
Hayır hayır, geri dönme kardeşim, yap ya.
Lan tamam değil. Sen iyi misin?
GVK Ales mi Roger Mod mu? GVK Ayşe çocuğun önünde durma. Oğlum niye gidiyorsun onu almaya? Burada zaten veriyor sana.
Beni delirtmeyin. Birinci olamaz. Ya sen atıyorsun yavrum, görmüyor muyum ya? Bir gidin ya. Ya bir gidin ya.
Ve arkadaşlar durum şu anda 3-1 oluyor.
Lan sen atıyorsun. Ya sen atıyorsun.
Oğlum atsana iki tane. Vuramadı, onu da vuramadı.
Ali at iki tane. Ali at iki tane önce. Çabuk Ali. Evet Ali, son bir, son bir. Sen atıyorsun. Beni Ali kazandı.
Ve kazanan GVK Ales oluyor.
Nasıl? Sen manyak mısın? Ali kazandı her şeye rağmen.
Tamam tamam.
Bütün hilelere rağmen.
Tamam arkadaşlar, kaybettim. Durum 2-2. Tebrik ediyoruz Ali kardeşimizi.
Yavrum. Yapmadığın hile kalmadı.
Çık lan.
İnanamıyorum sana.
Çık oyundan, bir daha seni gözüm görmesin. Çık.
Sen yarıştın zaten.
Son yarışmacılar Salih Eymen Pro ve GVK Venom. Alan kazanıyor reis, haberin olsun.
Aynen öyle. İlk baştan söylüyorum. Hiçbir hile hurda. Benim yarışmacımın yapbozu bozulursa, yarışmacına yardım edip sonda mızrak atarsan yemin billah saymam.
Tamam. Tamam. O zaman iyi olan kazansın, dostluk kazansın. 1, 2, 3. Çık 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 çık. Sakin bak. Buraya Salih sakin geçersen sana bir şey diyeyim mi? Arkadaş aha.
Çok iyisin Tağı. Devam. Sen onu konuş.
Aa düştü düştü düştü. Salih sakın moral bozma kardeşim. Ama sen de mi düştün?
Tağı devam et.
Salih sakin, süpersin oğlum.
Sakin ol oğlum.
Geç. Aferin sana bak. Yavaş geçersen. Oğlum yavaş yavaş yavaş.
Ne bu? En başta, en başta.
<laughs> Taha sakin.
Allah Allah. Bilerek yapıyorlar sanki ya.
Sakin Taha. Çok iyisin Taha. Artık korkma, devam et.
Yine düştü. Yok arkadaşlar ben kaybetmeye mahkumum ya.
Gene yüzdü. <laughs> Ne oldu lan Salih?
Of of. Batsın bu dünya.
Sen benim oyuncuma gene mızrak atıyorsun. Bana bak. Beni delirtme.
Bitsin bu rüya. Ego çekil.
Beni delirtme. Oyuncuma mızrak atma.
Çıktığı gibi kafasına mızrağı yiyecek. Salih'cim. Haydi canımın içi haydi.
Devam Taha. Devam devam devam.
Aferin sana. Vallahi yetişirsin aslında biliyor musun? O enayi yarım saat yapbozu yapamaz. Bak lan buraya geçemiyor. Salih çabuk çabuk gel.
Hile yaptı. Oraya geçmedi ki o.
Aa vallahi geçemiyor. <laughs> Vallahi ile yapmadı reis. Yalan mı atacağım?
Ya Taha yetişti yetişti oğlum. Çabuk ol Taha.
Salih geçersin lan.
Sakin.
Bak düşüyor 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 Salih.
Düşmüyor düşmüyor. Sakin sakin Taha.
Salih düşüyor Salih.
Düştü Salih düştü. Devam Taha.
Allah cezasını verin. Ölmüyor da çocuk ya.
Salih düşe düşe bir hal oldu. Yürü Taha.
Benim oyuncuma baksana. Sanki Sırat Köprüsü'nde yürüyor anasını satayım.
<laughs>
O yapbozu yapamıyor. Salih çabuk gel, çabuk gel.
Nasıl yapamıyorum?
Gözleri görmüyor bunun.
Atıyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aferin sana aslanım benim. Aferin sana.
Hepsini boz.
Aferin. Sana bir şey diyeyim mi? Yapamıyor zaten reis. Gerçekten yapamıyor.
Yapamıyor eminim.
Sen şu dursana.
Sen durmazsan ben de durmam.
Tamam hadi durduk ikimiz de.
Yok abicim, bütün bozdun çocuğun şeyini ya. Böyle bir şey olamaz.
Salih bozmasana ben yapıyorum sen bozuyorsun. <laughs> Salih çık kazandın Salih çık.
<laughs>
Salih çık.
Yürü yürü Taha, yürü Taha, yürü.
Salih koş Salih.
Hayır hayır, Salih'in hepsi bozuk. Hepsi bozuk.
<laughs> Tamam iyi olan kazanacak reis.
Kabul etmiyorum. Salih geri gel. Salih geri gel.
İyi olan kazanacak.
Ya böyle bir şey yok. Salih'in yapbozu tamam değil, anlamıyor musun?
Nasıl tamam değil? Aa bak bunlar sönmüş mesela. Bu senin
Tamam değil. Tamam değil. Salih geri git.
Erco çocuğa vurma.
Beni deli etmesin. Yapbozunu yap oğlum, git.
Ve arkadaşlar kazanan... Şunları bir vurabilirsem.
<laughs> Ya hala atmaya çalışıyor. Beni delirtme Salih. Taha vur artık şunu sen de.
Son vuruşla geliyor kazanan Geblo ve takımı. Önce bitiren biziz arkadaşlar.
Sen iyi misin? Bak beni gel buraya. Tamam gel benle. Benle gel. Benle gel. Bak şimdi yapbozlara.
Bakıyorum seninkisini bozun.
Bak boz. Bak elinle bozdun. Lan şimdi bozdun.
Tamam. Ayşo Reis kazandı arkadaşlar. Ayşo ve takımını tebrik ediyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün Survivor 3. sezonu yaptık. 4. sezonun da tez vakitte gelmesini istiyorsanız
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
haydi görüşürüz.